Kedi deyince aklımıza gelen o klasik çağrı var ya, pisi pisi pisi. Peki hiç düşündünüz mü? Neden bu sesle deliriyorlar? Bilim mi, alışkanlık mı yoksa evrimsel bir sır mı? Gelin birlikte inceleyelim. Kediler insanlardan çok daha farklı duyar. Bizim için sıradan gelen sesler onların dünyasında dikkat çeken bir alarm gibidir. Özellikle 3000 ila 8000 Hz arası. Yani pisi pisi derken çıkan o tiz sesler onların avcı kulakları için adeta bir kuş cıvıltısı gibi. Ama sadece fizyoloji değil. Kediler bu sesi yıllarca ödüllerle ilişkilendirdi. Mama kabı, sevgi, okşama. Her pisi pisi bir davet oldu onlar için. Yani Pavlov'un köpekleri varsa bizim de pisiye koşan kedilerimiz var. Bir de işin kültürel tarafı var. Türkiye'de pisi pisi olmazsa kedi çağrılmaz. Aynı sesin İngilizcesi here kitty kitty, Fransızcası minu minu. Her milletin kendi kedi dili var. Ama hepsinin ortak noktası yüksek, tekrar eden sesler. Yani kediler pisi pisiyi seviyor çünkü bu ses hem onların duymak için istediği frekansta hem de yıllar içinde sevgiyle, ilgiyle, mamayla birleşti. Aslında onlara sadece seslenmiyoruz. Kalplerine tanıdık gelen bir melodiyi fısıldıyoruz.